Sağlığın hakkında merak ettiklerin mi var? Endişe duyuyor ve buna çözüm mü arıyorsun? Hangi branşta ya da hangi doktora başvuracağını bilmiyor musun? Dünya artık çok küçük ve ulaşım ağları da oldukça zengin. Konu sağlığınızsa artık dünya ayaklarınızın altında. Uzman sağlık danışmanımız Health and Travel Online tam sana göre. Sağlık sektörü güven konusunda oldukça hassasiyet gerektirir. Gerek maliyet, gerekse hangi tedavinin size en uygun olacağı profesyonel destek gerektirir. Bu bakımdan sağlık danışmanlığı modern dünyada yerini hızla almaktadır. Health and Travel Online olarak hem tatil hem tedavi ikisini bir arada bulabileceğin fırsatlar sunuyoruz. Ortalama insan ömrü sağlık teknolojilerinin gelişmesine paralel olarak artmaktadır. Sağlıklı bir hayat herkesin hakkı. Sağlıkla yaşlanmak ve sağlıklı kalmak en önemli hedefimiz. Nasıl mı? Health and Travel Online güvencesiyle sistemimize mevcut tahlillerinizi göndererek en avantajlı sağlık partnerlerini ve sağlık kuruluşunu seçerek doktorunla online görüşürsün, tedavi stratejileri yapılır ve transferin organize edilir. İstediğin gün ve saate uçak ve otel rezervasyonun yapılır. Tedavi zamanı için transferiniz V I P araçlarla sağlanır. Önceden rezervasyon yapılan otele yerleşiminiz tamamlandıktan sonra seçtiğiniz hastanede tetkikleriniz sonrası tedavi süreciniz başlar. Yalnız değilsin. Health and Travel Online en hızlı ve etkin biçimde en uygun fiyatlarla sağlığına kavuşman için unutma, hep yanında. Artık sağlığınız güvenli ellerdedir. Health and Travel Online güvencesiyle sağlığınızın her aşaması izlenir. Kaliteli hizmet almanız sağlanır. Tedaviniz son aşamasına kadar takip edilir. Neden Health and Travel dünya standartlarında sağlık hizmeti kalitesi, tıbbi tedavi ve uygun operasyon maliyetleri, sağlık güvencesi, uygun fiyat avantajları, kişiye özel ve çeşitli hizmetler, akredite edilmiş sağlık kurumu ve kuruluşu sayısı, kısa bekleme süresi, zengin tarihi ve kültürel miras, operasyon sonrası tedavi süreçlerinin en iyi şekilde geçmesi için tatil yapma fırsatı da sunuyoruz. Uzman sağlık danışmanınız Health and Travel Online olarak sağlığınızı önemsiyor ve sizin için her şeyi düşünüyoruz. Unutmayın, sağlık önce güven gerektirir. Dünya çapında J C I onaylı A sınıfı hastanelerde hizmet sunuyoruz. Unutma, konu sağlık, dünya küçük. Artık bir danışmanın var. Dünyadaki sağlık turizminin parlayan yıldızı. Health and Travel Online.